Eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın Florida'daki evine FBI baskın yaptı. Federal ajanlar Trump'ın malikanesinde arama yaptı. Bu Amerikan tarihinde bir ilk değerli izleyenler. Bunun üzerine konuşacağız. Ciner Medya Washington temsilcisi Ali Çınar bizimle. Hoş geldin Ali. Ve Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Küntay da konuğumuz olacak. Sayın Küntay, hoş geldiniz Habertürk ekranlarına. Önce seninle başlayalım istiyorum Ali. Ne oluyor onu bir konuşalım. Daha sonra bunun siyaseten yansımalarını değerlendirelim. Dilersen gel ekranımızın yanına geçelim. Bir bakalım çünkü görüntüler de esasında dikkat çekici. Seni şöyle alayım. Şimdi Trump'ın malikanesinin önünde FBI baskın yaptı. Bir gece saati ve Trump'tan da bu bir darbedir açıklaması geldi. Ne dersin, ne oluyor? FBI ne buldu Trump'ın malikanesinde?
Aslında Ulusal Arşivler Dairesi Şubat ayında Amerikan Adalet Bakanlığı yazı yazarak Başkan Trump Beyaz Saray'dan ayrılmadan önce bazı belgelerin kayıp olduğunu, yani Trump tarafından iletilmediğini söyleyince Adalet Bakanlığı bu belgeler eksik, soruşturma açılma talebinde bulunmuştu. Yaklaşık 5-6 ay sonra şu anda görüldüğü gibi Trump'ın yaşadığı Florida'da Palm Beach adlı bir şehirde FBI bir baskın düzenledi. Burası 5810 metrekarelik, 1924 yılında inşa edilmiş ve Başkan Trump'ın evi olarak biliniyor. Hatta Başkan Trump buraya Kış Beyaz Sarayı olarak nitelendiriliyor. Trump'ın oğlu Eric Trump'ın açıklamalarına göre yaklaşık 35-40 tane FBI agent'ı Trump'ın evine giriyorlar. Aslında girmeden önce de bir telefonla avukatlarına bilgi veriliyor ve burada aradıkları Başkan Trump'ın yaklaşık 15 kutu içindeki vermediği belgeler, dosyalar olduğu belirtiliyor. Buraya girmeden önce de ofisi, odaları, yatak odası dahil ve depodaki 3 bölgede araştırma yapıldığı biliniyor FBI tarafından ve 35-40 tane agent eve girerek bu kaybolan belgeleri arıyorlar.
Peki bir şey bulabildiler mi evde? Siyaseten yansımasını konuşmadan önce son olarak onu da sorayım sana. Bir şey çıktı mı evden?
Şimdi hem FBI hem de Adalet Bakanlığı bu konuda resmi açıklama yapmadı. Evet, biz belge bulduk diye resmi açıklama yapmadığı için bilmiyoruz. Ama tahminler bazı belgelerin, özel eşyaların dahil olabileceği yönünde. Çünkü böyle bir Ulusal Arşivler Dairesi'nden de istihbarat bilgi vardı. Soruşturma devam ettiği için de şu anda gözler Adalet Bakanı'nda. Cumhuriyetçiler çok kızgın, açıklama yapmasını bekliyorlar ve inanılmaz derecede bir politik savaşın içine girmiş durumda şu anda Trump ve Trump'ın evine yapılan baskın, senin de dediğin gibi Amerika tarihinde bir ilk ve bir şoku da aslında yaşadı Amerika bu baskınla.
Evet, şimdi bunun bir de siyasi boyutu var. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde hem ara seçimler var hem de 2024'e yaklaşırken Amerika Birleşik Devletleri Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasındaki yarış da gündemde. Dolayısıyla konuşacağız. Beykoz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Burak Küntay bizimle beraberdi. Sayın Küntay, biz Ali Çınar'la neler olduğunu konuştuk. Şimdi Trump ulus için karanlık zamanlar açıklaması yaptı. Demokratlar 2024'te başkanlık için yarışmamı istemiyorlar diyor. Siyaseten engellendiğini iddia ediyor Trump. Doğru mu, ne dersiniz? 2024 seçimlerine nasıl etki eder?
Şimdi 2024 seçimlerine etkisi tabii önemli ama Ali Bey'in söylediklerinin üzerine birkaç ekleme yapayım. Çok önemli noktalara değindi. Çünkü 2024'ün işareti aslında şu anki hadisenin gelişimiyle alakalı olacak. Ne demek bu? Nixon'ın o meşhur Watergate skandalından sonraki hem Carter Ford seçimleri hem Carter Reagan seçimlerinde Amerika'da bir şey gündeme geldi. Dediler ki bu başkanlar devletin malı, başkanın kendisi başkanlığı süresince. Dolayısıyla başkanlar görevi bittikten sonra evraklarını, oradaki evraklarının özel mi, devlete ait mi olduğunu US Archives, yani Amerikan Arşiv Bilimlerinin başında bulunan baş arşivci gelir başkanlığın sonunda bunları değerlendirir ve bunlara göre bunları devletin malı olarak US Archives'a götürür. Bazılarını da bunlar sizin olabilir diye başkana verir ve böyle bir prosedür olur. Bu 78'de bir kanun çıkardılar. Bunun üzerine de bazı eklemeler oldu. Şimdi bu kanunu neden anlatıyorum? Çok önemli bu nokta. Trump görevinin son yılları da dahil olmak üzere bu evrakları bırakın US Archives'a tam anlamıyla devretmeyi, yanında çalışanların verdiği raporlar ve bilgiler doğrultusunda tuvalete attığı, yırtıp attığı gibi birçok iddia ortaya atıldı ve bunlar resimlendi. Şimdi bir kere bu hadise demokrat bir başkanın taarruzu gibi çok Türk medyasında bilhassa gündeme getiriliyor ama şimdi açık konuşalım. Garland ve Wray, yani biri FBI'nin başındaki kimse Trump tarafından atandı. Diğeri Attorney General diye tabir ettiğimiz kişi zaten Biden dönemiyle kabine atamasıdır bu. Senato tarafından işte resimde karşımıza geldi. Bunlar çok Amerikan gündemine geldi. Şimdi Şubat ayında Trump'a dediler ki baş arşivci senden bazı belgeleri istiyor. Trump evini açtı, mevcut evi açtı ve bu arşiv belgeleri ona verildi. Sorun yok. Şimdi gelelim şu anki aramaya. Şu anki aramanın olabilmesi için ne FBI kafasına göre gelebilir ne de Attorney General bir talimat verebilir. Bu talimat ve operasyon isteği Amerika'da bir yargıca gider.
Yani tamamen üçüncü bir erk olan yargıca gider. O yargıcın çok ciddi bir şekilde hele mevzu bahis olan Amerika Birleşik Devletleri eski başkanıysa böyle bir mevzunun gidişatı istikametinin de hesaplandığında çok hassas ikna olması gerekir. Şimdi Ali Bey'in aynen dediği gibi kamuoyuyla paylaşılmış net bir şey olmamakla beraber ben geçmişe ve Amerikan tarihine dayalı nacizane bilgiler doğrultusunda şu kadarını söyleyeyim. Eğer bir Amerikan yargıcı eski bir Amerikan başkanının evine arama izni veriyorsa bir koku vardır orada. Ciddi bir koku vardır. Şimdi gelelim seçimlere etkisine. Şimdi şu bir gerçek. Trump aday olursa, tabii neye göre biz bunu konuşuyoruz? Çok farklı A level, bir de B plus level. Bazı kamuoyu yoklama şirketlerinin analizlerine göre Trump'ın ciddi bir etkisi var. Arkasından Ron DeSantis gelir. Arkasından da ben çok ihtimal vermem ama Kamala Harris'in aday olması durumunda Nikki Haley kadın aday olarak öne çıkarılan bir isim. Ama onun dışındaki bütün herkesin 3 aşağı 5 yukarı Ron DeSantis'i saymazsak durumları aynı. Şimdi Donald Trump'ın parti içerisinde de istemeyeni çok bu seçimde aday olmasını. 2024'ten bahsediyorum. Eğer ki Donald Trump şu bahsettiğimiz süreçte sadece bu ev araması da değil, bir yandan da daha bugün itibariyle Trump Vakfı ile alakalı vergi meselelerinden dolayı bir de oradan taarruza geçiliyor Trump'a. Yani ciddi bir baskı altında. Bunların ciddi bir somut meşruiyeti olursa Trump'ın 2024 seçimleri bir de tabii olmasıyla beraber bu doğru satılırsa, doğru anlatılırsa Trump'ın şansı çok çok azalır. Ama ve lakin eğer Donald Trump'a yapılan bu ev aramaları, diğer noktalar hukuki olarak altı doldurulsa bile doğru bir içerikle halkı ve kamuoyunu tatmin etmeyen bir çıktıyla veya Trump'ın doğru bir PR'ıyla aksi duruma düşürürse çok açık söylüyorum Trump'ı 2024 için ciddi anlamda havaya sokan bir durum vuku bulur. O yüzden önümüzdeki 1-2 hafta bu hadisenin tam ne olacağından ziyade nasıl PR'ıyla satılacağı meselesi bize 2024'ün çok ciddi anlamda ışıltısını verecek.
Şimdi Ali Çınar'a döneceğim. Burak Küntay ciddi bir koku vardır bu arama yapılıyorsa dedi ve aynı zamanda Cumhuriyetçilerin içerisinde de Trump istenmiyor olabilir dedi. Sen Washington'da baktığında ne görüyorsun? Cumhuriyetçilerde böyle bir durum var mı? Trump'ı istememe durumu ve şayet bu işin PR'ı Burak Küntay'ın tabiriyle yapılırsa bu Trump'ın mağdur algısına bir şekilde yansır mı?
Şimdi aslında Sena son 48 saatte biz şimdi baskını konuşuyoruz ama değerli hocam da söyledi. Bugün New York Başsavcısı Başkan Trump'ı sorgulayacak. Trump organizasyonunun finansal anlamda yolsuzluk yapmadığı ile ilgili bu çok önemli bir gelişme. New York Başsavcısı 3 yıldır çalışıyordu ve Trump direniyordu. Yani bir eski başkan New York Başsavcısı önünde soruları cevaplamak zorunda kalacak bugün. İkincisi, Amerikan Kongresi'nde Trump'ın vergi beyannamesine mahkeme izin verdi. Bu da yıllardır tartışılıyordu. Demokratlar bastırıyordu ve demokratlar tarafından bu komite başında Trump'ın geçmişteki tüm vergileri incelenecek. Ayrıca bu baskında elde edilen belgeler veya Trump'ın bir usulsüzlüğü söz konusu ise bu üç tane ayrı konudan eğer bir yıpratma durumu olursa 2024'te başkanlık seçimlerinde büyük bir zede alacak. Yani şu üç tane son 48 saat içinde gelişen olaylar sıkıntılı hale getirebilir. Ama düne kadar Başkan Trump'la arası kötü olan cumhuriyetçiler dahil, Cumhuriyetçi azınlık senatör lideri Mitch McConnell dahil Trump'ı dün destekleyen açıklamalar yaptı. Yani Cumhuriyetçi Parti'de Trump'ı sevmeyenler bile bu FBI baskının yanlış olduğuyla ilgili net açıklamalar var. Hatta Temsilciler Meclisi azınlık lideri eğer biz 8 Kasım'da kongre ara seçimlerini kazanırsak Adalet Bakanı'ndan hesap soracağız. Çünkü çoğunluk Cumhuriyetçilere geçecek. O nedenle bu soruşturma süreçlerinde Trump aleyhine ciddi bir bulgular ortaya çıkarsa o zaman Cumhuriyetçiler de yavaş yavaş Trump'a olan desteğin azalacağını göreceğiz. Ama şu an itibariyle, yani dün itibariyle bir mağduriyet söz konusu. Trump'a yakın medya ciddi şekilde bu mağduriyeti söz konusu olarak işliyor. Ve tüm anketlerde, Cumhuriyetçi Parti anketlerinde Trump birinci ve ikinci de Florida valisi DeSantis geliyor. O nedenle şu anda 2024'te şansı var mı yok mu çok erken. Ama bu son 48 saat içindeki gelişmeler ve bulunacak veriler ortamı ve durumu netleştirecek. Ama demokratlarla cumhuriyetçiler arasında çok ciddi bir politika savaşı Trump üzerinden olacağı çok net. Bu da Washington'da resmi daha da çirkinleştirecek bir hale getirebilir.
Sayın Küntay, size de şimdi bir mağduriyet algısı yaratıldığı takdirde Trump bundan faydalanır mı? Bunu soracağım. Bir de şayet Trump, veriler henüz ortaya çıkmadı, FBI'dan da net bir bulgu yok ama ortaya eğer ciddi bir bulgu çıkarsa ne dersiniz? Trump'ın göstereceği bir adayın şansı olur mu? İşaret edeceği bir adayın.
Şimdi yıllar önce bir senatörün yanında stajımı yaparken Florida senatörü Bill Nelson'ın, hiç unutmuyorum tabii artık Ali Bey bilir, yaşımız da ilerliyor, fi tarihi gibi gelmeye başladı artık bana birçok şey. O zaman üniversite yıllarındaydım. Bana şöyle bir söz söylemişti. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan adayı olmak isteyen ve hep birinci sırada giden bazı adaylar illa aday olamaz. Bazı sebeplerden dolayı. Ama o aday olmak isteyen adayın X koyuyoruz buna, bir politik formül gibi düşünün. Arkasındaki kişiler muhtemelen onlardan biri aday olacağı zaman o bir numaralı ve olamayacağından emin olduğunuz kişinin oy potansiyeline çok ihtiyacınız vardır. Şimdi ne demek istiyorum? Trump Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine çok enteresan bir cumhuriyetçi kitle getirdi. Hatta cumhuriyetçi de demeyelim, çok enteresan bir kitle kattı geçen seçim. Geçen seçim dediğimiz Hillary Clinton'la olandan bahsediyorum. Yani normalde çok sahaya çıkıp oy vermeyen ama ve lakin Trump'ın söylemlerinden etkilenen bir kitle geldi. Şimdi Ron DeSantis şu an Trump'ın en büyük hayranı. Niye? Olmak zorunda. Çünkü eğer Ron DeSantis aday olursa ya da X, Y, Z herhangi biri aday olursa Cumhuriyetçi Parti'den Trump yerine, ki beklentileri de o zaten kendilerinin, Trump'ın onlara evet arkandayım deyip en azından o kitlenin desteğini almak istiyorlar. Dolayısıyla şu anki en büyük bu desteğin sebebi bu. Ama Ali Bey'in dediği çok doğru bir şey var. 2 gün sonra Trump'ta ciddi usulsüzlükler ortaya çıkarsa o desteği yanımızda bulunduralım ama hafif hafif de uzaklaşmalar mecburen başlayacak. Çünkü kampanya zararı olabilir, bu bir. İkincisi de Trump'ın mevcut gidişatını etkiler mi? Tabii etkileyebilir. Ama burada birincisi mali olarak, yani Trump Foundation ile ilgili çıkacak hadisenin iki tane yaptırımı olur. Bunu unutmamak lazım. Birincisi en son oğlu ve kızı azledildi Trump Vakfı'ndaki görevlerinden. Şimdi bunların sonunda bir mali yükler Trump'ın üzerine ceza noktasında bindirilir. İki, idari yükler bindirilebilir. Çünkü bu bölge mahkemelerinde görülen, bizzat oradaki bölge savcıları tarafından görülen bir süreç. Bu önemli. Ama diğer taraftan ben onu da söyleyeyim. Meşhur bir konu var bugün Amerika'da konuşulan. Demokratlar bilhassa iki tane önemli mevzuda, yani bu ne diyelim ayaklanma vardı ya, seçilir seçilmez gündeme gelen Biden. O ayaklanmayı Trump'ın desteklediği, organize ettiği mevzu üzerinden bizim yıllardır hep konuştuğumuz, tartıştığımız Amerika'nın 14. Amendment'ının, Anayasa Mahkemesi'nin anayasasının 3. bendinde der ki, bu iç savaştan kalma bir şeydir. Amerika Birleşik Devletleri'nde herhangi bir pozisyona, tamamen 1860'ların, 66'ların yasasıdır bu aslında. Yani o niyetle yapılmış bir yasadır. Bir daha aday olamazsınız. Şimdi düşünün ki Amerikan devletine karşı Trump ayaklanma noktasında suç ispat edilirse demokratların niyeti bunu kullanarak Trump'ı aday göstertmemek. Ama ben Amerikan tarihçisi Amerikan Anayasası çalışmış biri olarak söyleyeyim. Oradan eğer Supreme Court'a giderse çok ekmek çıkmaz Trump'a. Çünkü orada ciddi anlamda zamanın şartlarına göre yapılmış bir şeyler vardır. Burada en doğru şey demokratlar açısından bir şekilde Trump'la karşılaşmak olacak ki Trump efsanesinin devam edip biteceğini seçimde anlamak açısından.
Evet. Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Küntay ve Ciner Medya Washington temsilcisi Ali Çınar, çok teşekkürler katılımınız için. Biz devam